Bitcoin'in 10.000 dolarlar civarında gezdiği ve yarılanmanın çok yaklaştığı şu günlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bitcoin dünkü hareketinden sonra bugün biraz daha stabil şekilde 10.000 dolarlar seviyesinde 9.900'lerde geziniyor. Çok böyle kısa hareketler yapıyor. Çok uzun boylu bir hareket yapmadı. Bunun neticesinde de tabii ki tüm CoinMarketCap'ı, tüm altcoin'leri yeşile boyadı. Tabii güzel artışlar var. Hepsi için çok mükemmel üst seviye artışlar yok ama Bitcoin'in biraz stabilleşmesi bazı coinlere fazlasıyla yaradı. Tabii dominansın biraz etkinliği var. Bitcoin'de hala Bitcoin'den ayrılmak istemeyenler, hala onunla beraber yukarı doğru tırmanmak isteyip Bitcoin'den çıkmayanlar var ama bu süreçte altcoin'de değerlendiren yatırımcılarla birlikte bazı coin'ler yükseldi. Bunlardan bir tanesi ZRX coin. Eskiden beri gelen bir grafiği var. Yine Bitcoin'le böyle yükselmiş düşmüş hareketler yapmış ama şu an Bitcoin'le birlikte tekrar hemen o da yukarı yönlü hareketini yaptı. İlk çıktığına göre %280 civarında karlarda, çok daha yüksek yerleri olmuş tabii ki. Bunu nerelerden alabilirim derseniz Binance'da, Huobi'de ve OKEx'te hemen ticaret yapabilirsiniz. Bu borsalardaki indirimli referans linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu borsaları size tavsiye ediyorum. Siz de kazançlı çıkabiliyorsunuz çünkü komisyon indirimlerinden dolayı. Binance, Huobi ve OKEx'te günün en çok yükselenleri arasında yer alıyor zaten ZRX. Değerlendirilebilir. Daha sonrasında gözüme çarpan yine eskiden beri tanıdığımız, bildiğimiz coinlerden bir tanesi Komodo. Bunun da yine eskiden beri gelen ve Bitcoin ile beraber yükselişler yaşadığı günler var arkadaşlar. Daha sonrasında tabii düşüşe geçti ve sessizliğe büründüğü yerlerde mevcut ama ilk çıktığı zamana göre hala %400'ün üzerinde yukarılarda seyrediyor. Komodo'yu da nerelerden alabilirim diyorsanız da yine Binance'da ve Huobi'de ticaret yapabilirsiniz. Komodo üzerinde kısa adını da burada görüyorsunuz KMD olarak. Zaten günün en çok yükselenlerinden dolayı bu borsalarda da gözünüze çarpacaktır direkt girer girmez. Daha sonrasındaki coin'imiz de Ripio Credit Network yani RCN coin. Bu da yine göz aşinalığı olan coinlerden, daha önce gördüğümüz yani günün en çok yükselenlerine girdiğinden ve hani yatırım yapmış olanlar da vardır muhtemelen aramızda. Çünkü bu tarz coinleri seven arkadaşlar var benim gibi. Ben de bu tarz coinlere meraklıyım birazcık. Böyle bir anda 3x 5x yaptırdığı zamanlar olmuştu geçmişte. Onun özlemini tabii ki taşıyoruz. %75 artmış çıktığı zamana göre, daha iyi zamanları tabii ki olmuş. Bugün de %35'lerde, yani gayet iyi. Büyük borsalarda yine yer alıyor arkadaşlar. Binance'da, Huobi'de ticaretini yapabilirsiniz. Bu coin'in de günün en çok yükselenleri arasında görebiliyoruz zaten. Aynı zamanda da CoinMarketCap'taki ilk yüzdeki coin'lerden bahsediyorum zaten ben sizlere genelde.
Bugün de öyle oldu. Bu başka coinler de var ama bu 3 coin özellikle gözüme çarpanlardan. Bunları değerlendirebilirsiniz. Kanalımızda bir çekilişimiz var arkadaşlar. O çekilişe de katılmanızı beklerim. Sadece yorum atmanız gerekiyor. Kanala aboneliğinizi de <laughs> tabii ki istiyoruz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Herkese bol kazançlar.